Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar beş yüz T L pandemi ödemesi başlamıştı. Bilginiz olsun, bu bilgiyi vereyim videonun başında. Öz Sağlık Sendikası'na üye olan arkadaşlar Aile Bakanlığı'nda ve Sağlık Bakanlığı'nda, önce Aile Bakanlığı'nda başladı ödemeler, şimdi Sağlık Bakanlığı'nda, bilginiz olsun arkadaşlar. Ödemeleri takip edin sendikanızdan, bilginiz olsun. beş yüz T L pandemi ödemesi harici arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında ödemeleri bu videoda sizlere sunacağız. Toplamda bir önce bir bilgi daha vereyim. Toplamda arkadaşlar maaş harici on yedi bin ila on sekiz bin T L arası bir ödemeniz var. Bilginiz olsun. Nedir bunlar? İşte ikramiye, tediye ödemeleri, ek ödemeler ve giyim yardımları, bilginiz olsun. Yani aylık maaş harici bin dört yüz bin beş yüz T L civarı ek ödemeniz var maaş harici. Dediğim gibi toplamdan bahsediyorum. Nedir bunlar? Tediye ödemeleri, ikramiye ödemeleri, ek ödemeler ve giyim yardımı içindedir. Bilginiz olsun. Kabaca miktarlar bu arkadaşlar. Yani aylık bu ödemelerin bana katkısı nedir derseniz kısaca bin dört yüz ila bin beş yüz T L diyebiliriz arkadaşlar. on yedi Aralık'ta tediye ödemesi yatmıştı. on üç günlük. Onu zaten geçtik. Ocak ayında yine on üç günlük tediye ödemesi yatmıştı. Mart ayında geçtiğimiz ay ikramiye ödemesi yatmıştı. otuz günlük. Nisan ve Mayıs ayında tediye ödemesi vardı. on üç günlük. yirmi sekiz Nisan yanılmıyorsam ödeme tarihiydi bunun, ya da yirmi dokuz Nisan'da olabilir. Hatam varsa affola. Ve Mayıs ayında ek ödeme var. bin yüz dokuz lira on dört kuruş bu arkadaşlar. Tediye ödemesi yine Temmuz ayında olacak. on üç günlük. Tediye ödemesi tarihi şu an belli değil. Biz bu videoyu şu an yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz. Tediye ödemesinin tarihi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararnamesiyle belli olacak. Tam gün olarak net tarihi arkadaşlar. Te-, Temmuz ayında muhtemelen olacaktır. Temmuz ayında da bu Sağlık Bakanlığı kamu işçisi arkadaşlara bizim hesaplamalarımıza göre arkadaşlar enflasyon farkı yüzde kırk civarı gelecek gibi görünüyor. Yani maaşlara bir yüzde kırk civarı maaş zammı gelecek gibi görünüyor. Tabii ki bunlar kaba rakamlar. Son iki ayın enflasyon oranları belli değil daha şu an. Hangi aylar? Mayıs ve Haziran ayı arkadaşlar. Mayıs ve Haziran ayında enflasyon ne gelecek bilmiyoruz. Şu an yüzde otuz iki enflasyon farkı maaş zammı cepte. E, Mayıs ve Haziran ayında da yüzde beş bile gelse yüzde kırk iki maaş zammı görünüyor arkadaşlar. yüzde altı gelirse yüzde kırk dört civarı maaş zammı görünüyor enflasyon farkı ile birlikte, bilginiz olsun. Yani Temmuz ayında bu tediye ödemeleri, ikramiye ödemeleri Temmuz ayından sonra zamlı olacaktır. Bilginiz olsun. Onların hepsini hesaplayacağız. Zaten kanala abone olan arkadaşlar bütün bilgileri bizden alıyor arkadaşlar. Siz de kanala abone olun. Bu tarz hiçbir özel mevzuat bilgisini kaçırmazsınız. Devam ediyorum. Mayıs ayında ek ödeme var. Dediğim gibi Temmuz ayında tediye ödemesi var on üç günlük. Sağlık Bakanlığı işçi, kamu işçisi arkadaşlar için. Eylül ayında ikramiye var otuz günlük. Eylül ayında yüzde kırk iki civarı maaş zammından sonra otuz günlük ikramiye ödemesi al- alacaksınız.
Eylül ayında da giyim yardımı var. üç yüz kırk altı lira kırk beş kuruş. Bu da artabilir. Dediğim gibi Temmuz ayında son altı aylık enflasyon farkıyla birlikte zamlar gelecek bildiğiniz gibi. Aralık ayında da T D ödemesi var. Bu da yüzde yirmi yedilik vergi dilimine gireceksiniz arkadaşlar. O yüzden biraz düşük olabilir ama yüzde kırk iki zamla birlikte yine düşük olmayacaktır arkadaşlar. Evet, bu tabloda şöyle küçülteyim. Sağlık Bakanlığı kamu işçisi arkadaşların iki bin yirmi iki yılında alacağı ek ödemeleri sizlere sunduk. Kabaca dediğim gibi on dört ile on beş bin T L civarı, pardon on yedi bin T L civarı, yani aylık bin dört yüz bin beş yüz T L maaşınıza ek bir katkısı var bu ödemelerin. Toplamda da on yedi bin T L civarı katkısı var. Ama tabii Temmuz ayında yüzde kırk iki civarı artarsa maaşlar, bu tablodaki ek ödemeler yani T D ikramiye ödemeleri daha da artacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepsinin vakti geldiğinde sizlere tablolaştıracağız. Geçmişte olduğu gibi ayın beşinde yani beş Haziran'da Mayıs, Mayıs ayının enflasyon rakamları açıklanacak. beş Temmuz'da da Haziran ayının enflasyon rakamları açıklanacak. Ona göre biz yüzde kaç maaş zam alacaksınız hepsini tablolaştıracağız. Siz yeter ki kanala abone olun, bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.